Eğer yeni başladıysanız, henüz sipariş gelmediyse, beklentilerinizi karşılamadıysa Etsy, bu video tam size göre. Atlamadan, hızlandırmadan, es geçmeden izlemenizi tavsiye ediyorum. Evet, bazen yavaş konuşuyorum, farkındayım. Hatta videoyu hızlandırılmış versiyonda yüklüyorum. Yine de sıkıcı geliyorsa hızlandırabilirsiniz ama başta saydığım şartlara sahipseniz, yani yeni bir mağaza açtınız, hiç sipariş alamadınız veya çok az sipariş aldıysanız, bir şeylerin yolunda gitmediğini düşünüyorsanız, durumdan memnun değilseniz, evet bu video size göre, baştan sona dikkatle dinlemenizi öneriyorum. Çünkü içinden mutlaka işinize yarayacak birkaç şey çıkacaktır. 10 adımda Etsy mağazamızı test edeceğiz bu videoda. Burada anlattığım adımlar arkadaşlar, şimdiye kadar yaşadığım tecrübelerden, görüştüğüm insanlardan, incelediğim mağazalardan sıklıkla gördüğüm yanlışlar. Çoğunluğu da çok basit konular bu arada. Düzeltmesi de kolay, üzerine geliştirmeler yapması da kolay ama pek çok satıcının aslında fark edemediği şeyler. Her şeyi doğru yaptığımızı düşünebiliriz. Yani ürünüm mükemmel, paketlemem mükemmel, kargom çok iyi, her şey iyi. Buna rağmen niye hala daha sipariş alamıyorum, niye mağazam patlamıyor diyorsanız belki de bu 10 adımdan birkaçını yapmamış veya eksik yapmış olabilirsiniz. O yüzden bunlara bir bakalım. Eğer eksiğimiz varsa hızlıca düzeltelim. Zaten göreceksiniz düzeltmesi de öyle zor değil. Bir gününüzü ayırmanız yeterli olacak. Evet, başlayalım. Neler bunlar? Birincisi, 13 anahtar kelimenin tamamını da kullanıyor muyuz? Şimdi böyle söyleyince biraz garip gelebilir. Ya tabii ki kullanıyorum, bu nasıl bir soru diyebilirsiniz. Ama ürün sayımız fazlaysa bazen gözden kaçabiliyor. Ben çok başıma geldi bu konu. Kendi mağazalarımda yaşadım bunu. Mesela yüzlerce ürün olan mağazalarda özellikle, hele de kopyalıyorsanız, yani copy listing yaparak ürünleri yüklüyorsanız, yüklemesi zor olduğu için mevcut ürünü kopyalayıp yapıyorsanız bu durumlarda mutlaka gözünüzden kaçmış olabilir. Evet, bazı listelemelerde, bazı ürünlerde anahtar kelimelerimiz eksik olabilir. Bazı ürünlerde hiç anahtar kelime kullanmamış olabiliriz, istemeden gözümüzden kaçmış olabilir. Bunları test edelim. 13 anahtar kelimenin tamamını kullanmış olsak bile bazıları ürünle hiç alakasız olabilir. Sırf 13 tane kullanayım, daha çok kişiye erişeyim diye ürünle alakasız olan anahtar kelimeleri yüklemek yarar değil, zarar verir bize. İkinci konumuz, kategorilerimiz spesifik mi? Bu ne demek? Spesifikten kastım şu. Özellikle bazı alt kategorilerde arkadaşlar kategori seçiyorsun. Sub kategori, yani alt kategoriye geçiyorsun. Tekrar bir daha bir kategori seçmen gerekiyor. Bir daha Etsy sizi epey bir derine indiriyor. Çünkü bazı ürün gruplarının, özellikle takı aksesuarda mesela çok fazla ürün olduğu için Etsy fazla, fazla sayıda alt kategori oluşturmuş ki doğru müşteriye ulaşabilelim.
Doğru kategoriye inebildik mi? Yani bu yönlendirmelerde alt kategori, alt kategori derken gerçekten ürünümüzü tanımlayan spesifik kategoriyi seçtik mi? Bundan emin miyiz? Bunu bir kontrol edelim. Yani ikinci konumuz bu. Evet, bir şey seçmiş olabiliriz ama eğer İngilizce kullanıyorsak, eğer tercüme kullanmıyorsak, ki ben tercüme otomatik çeviri programlarını kesinlikle önermiyorum. Orijinal dilinde kullanmak Etsy'yi her açıdan daha faydalı olacaktır. En basitinden, en basit faydası şu bile olur. Etsy'de başarısız olsak bile İngilizcemiz gelişir. Çünkü burada pek çok yeni kelime öğreneceğiz. Bu ayrı bir konu. Eğer orijinal dilde kullanıyorsak, yani İngilizce, bazı kelimeleri bilmiyor olabiliriz veya daha da kötüsü yanlış biliyor olabiliriz. O durumda kategori seçiminde hata yapmış olabiliriz. İşte bu yüzden hemen şimdi eğer ürün sayımız öyle binlerce falan değilse tek tek bütün ürünlerimize bakalım. Doğru alt kategoriyi seçtik mi kontrol edelim. Yanlışsa düzeltelim. Ne kadar erken düzeltirsek o kadar iyi. Üçüncü konumuz arkadaşlar, free shipping seçeneği açık mı? Amerika'ya free shipping seçeneği, yani ücretsiz kargo seçeneğini açtığımızda Etsy bizi destekliyor. En azından böyle bir vaadi var diyelim. Amerika'ya özellikle, bakın bütün dünyaya demiyorum ama bu ülkeye free shipping seçeneği mutlaka açık tutmamız lazım. Akla şöyle sorular gelebilir. Ya Amerika'ya free shipping yapacağım da diğer ülkeleri nasıl yapacağım? Amerika'yı temel alarak bir kargo haritası oluşturun kendinize. Yani Amerika'ya 10 dolar kargo maliyetim var. Avustralya'ya 20 dolar kargo maliyetim var. Ürün maliyetini hesaplarken Amerika'ya free shipping yapacağınız için Amerika kargo maliyetini, ürün maliyetini ekleyin. Amerika'dan daha pahalı olan bütün ülkeleri de ne kadar pahalıysa artık, mesela Avustralya Amerika'dan 10 dolar daha pahalı ya kargo maliyeti. Ona 10 dolar shipping cost ekleyebilirsiniz. Yani Avustralya'ya 10 dolar ekstra kargo ücreti ekleyebilirsiniz. Ama Amerika temel olacak. Amerika'dan daha ucuz olan ülkelerde mutlaka çıkacaktır. Özellikle Avrupa ülkeleri. Yani Amerika 10 dolar kargo, işte Almanya 6 dolar diyelim. Bu durumda 4 dolarlık bir fark var ya, daha ucuz ya. Almanya'ya da bu 4 dolar nispetinde bir ekstra indirim tanımlayalım. Bu şekilde dengeleyebiliriz. Bu fiyatlandırma, kargo fiyatlandırması ile ilgili kanalımda daha detaylı başka videolar var. Oradan da destek alabilirsiniz. Biz şimdi dördüncü adıma geçelim. Nitelikler yani attributes, bunlar Etsy'de anahtar kelimelerden sonra en önemli SEO bileşenleri. Ürünümüzün çeşidine göre değişebilir ama hemen hemen her üründe Etsy bize belli attribute yani nitelik bilgilerini paylaşmamızı ister. Bunları doğru paylaşmamız büyük önem taşıyor. Sırf SEO'da öne çıkabilmek için saçma sapan, gereksiz, alakasız nitelikleri ürünümüze eşleştirdiğimizde arama algoritmasını yanlış yönlendiriyoruz ve bu bizi er ya da geç cezalandıracaktır yanlış yönlendirme.
Daha az kişiye ulaşsın, sorun değil. Yeter ki doğru kişiye ulaşsın. 100 alakasız müşteri adayına ulaşmaktansa sadece 2 doğru müşteri adayına ulaşmak bize daha büyük katkı sağlar. Çünkü o 100 yanlış müşteri adayının hiçbiri sipariş vermeyecektir ve sipariş vermeyen trafik, siparişe dönüşmeyen trafik yarar değil zarar getirir. Bu büyük bir yanlış anlaşılma. Sosyal medyanın genel karakteristiğiyle düşünüyoruz. Yani mesela YouTube'da önemli olan nedir bir yayıncı için? İzleyici sayısıdır, değil mi? Yani başarı izleyici sayısıyla ve izlenme süresiyle ölçülür, değil mi? Etsy'de böyle değil. Yani burada başarı kriterimiz, mağazamızın başarı kriteri sipariş sayısı, trafik değil. İsterse 1 milyon kişi girsin mağazaya, sipariş olmadıktan sonra hiçbir önemi yok. Az olsun, az kişi girsin ama mümkün olduğunca çok sipariş versinler. 100 kişi girsin, 50 sipariş versinler. 1 milyon kişi girip 10 kişi sipariş vereceğine ilk durum daha iyi. O yüzden sadece niteliklerde değil, genel olarak bütün SEO bileşenlerinde daha çok kişiye ulaşmaktan ziyade gerçekten ürünü tanımlayan niteliklere yoğunlaşmak daha doğru bir karar. Hemen şimdi ürünlerimizi inceleyelim. Attribute kısmında, yani nitelikler kısmında kategoriyi girdiğimiz bölümün altında yer alıyor bu. Gerçekten kendimize dürüst olalım. O ürünü tanımlıyor mu yoksa biz daha çok kişiye ulaşalım, daha geniş bir kitleye ulaşalım diye birazcık manipülasyon mu yaptık, birazcık modifikasyon mu yaptık? Dürüstçe bunu şimdi kontrol edelim. Bir diğer konumuz kullanıcı dostu başlıklar. Etsy'de özellikle Türk satıcıların çok sık yaptığı bir hata, belki de en sık yapılan hata. Başlıkları SEO'da daha iyi bir skora sahip olması için upuzun tutma, ürünle alakasız bir şekilde tutma. Bu konu aslında biraz önceki başlıkla benzer bir mesele. Yani adam yazıyor başlığı, hiç alakası, ürünle alakası yok. Mid-Century Modern yazıyor mesela, bu bir trend, bu bir stil mesela. Ama halbuki mobilya Scandinavian, yani İskandinav tarzı. Ama Marmalead'de baktığımda o Mid-Century Modern çok aratılmış. Yani bu stil moda şu an. Benim ürünüm İskandinav tarzı olmasına rağmen Mid-Century Modern olarak girersem eğer, yani yanlış bir stil girersem aslında mağazama zarar veriyorum. Kardeşim sen İskandinav işaretle olsun, önemli değil. Birini belki 100.000 kişi aratıyor, birini 1000 kişi aratıyor. Sen 1000 kişinin arattığını işaretle.
Doğru olan bu. Çünkü senin müşteri profilin, hedef kitlen o 1000 kişi zaten. Ha, şunu yapabilirsin ama Marmalead'de gördün ki ya şu an Amerika'da işte Mid-Century Modern çılgınlığı var. Bak 100.000 tıklaması var. O zaman o stilde ürün bul, değil mi? Olması gereken bu. Ürününüzü oraya taşıyın. Yani madem ki öyle bir trend var, daha çok kişi aratıyor, o zaman öyle ürün üretin, öyle ürün yapın. Bu daha mantıklı. Mevcut ürünü yamamaya çalışmayın, trende sokmaya çalışmayın. Olmayacak ve zarar verecek size. O yüzden kullanıcı dostu başlıklardan kastım bu. Doğru bilgilendirici başlıklar, gerçek nitelikleri veren başlıklar ve bu başlıkları insan okuyacak arkadaşlar. SEO algoritması robotları için yazmıyoruz bu başlıkları. Evet, bazen bazılarımız belki de onun için yazıyor. Ard arda anahtar kelimeleri sıralıyor, okunmaz hale getiriyor ama bu doğru değil. Doğru olan şey kendinizi müşteri yerine koyarak siz bir müşteri olsanız, bir ürüne girseniz, böyle ard arda sıralanan rastgele robotik bir dizimde sıralanan başlıkları mı tercih edersiniz yoksa ürün ne kardeşim? Koltuk takımı. Tamam. Scandinavian Brown Wooden Sofa mesela veya Chair Set veya Wooden Shelves, tamam mı? Ya, ürün neyse o. Ha sen yine ekle. Mesela şeyi ekle. Tarz ne dedik? Scandinavian dedik değil mi? 2 saattir örnek olarak onu veriyorum. Onu yaz tabii ki başla. Rengini yaz mesela. El yapımıysa özellikle onu belirtmek istiyorsan handmade, bunu ekle. Bu tür şeyleri ekleyebilirsiniz. Ama sırf SEO'da daha iyi bir puan alsın, daha çok kişiye görünsün diye böyle saçmalamanın bir anlamı yok. Kendimize, kendi elimizle zarar veriyoruz bu şekilde. Bir diğer konu ana görsel seçimi. Yani arama sayfasında diğer ürünlerle birlikte yer alacak ürünümüzün vitrin fotoğrafını seçmek, ana fotoğrafı seçmek. Bazı arkadaşlarımız burada da yanlışa düşebiliyorlar iyi niyetli bir şekilde. Arkadaşlar ürünün en klas göründüğü, böyle en yakışıklı göründüğü görseli seçeceğiz diye bir şey yok. Önemli olan ürünü en net, en bütün ayrıntılarıyla gösteren, en berrak gösteren fotoğrafı seçmek. Tabi burada da şöyle bir durum var. O zaman öyle bir fotoğraf çekelim değil mi? Yani mümkünse 10 tane fotoğraf çekiyorsak bir tanesini şu gözle çekelim. Ya ben bunu ana görsel yapacağım, main image yapacağım. O yüzden ışıklandırması mükemmel olmalı. Tek fotoğrafta ürünün mümkün olduğunca çok açısını ve özelliğini tek fotoğrafta gösterebiliyor olmalıyım. Ha çekemedik, elimizde 10 tane fotoğraf var, çok da iyi değil. İşte buradan bir seçim yapmamız gerekecek.
Burada önemli olan ürünün yakışıklı olmasından ziyade biraz önce dediğim gibi ürünü en iyi tek karede özetleyebilen fotoğrafı göstermek. Ve göreceksiniz bu tür fotoğraflar sizi öne taşıyacak zaten. Bir diğer konu About Us kısmı. Danışmanlık için görüştüğüm mağazalarda ilk incelediğim kısım bu oluyor arkadaşlar. Bakıyorum ve genelde %99 yani danışmanlık almak istiyorum talebiyle gelen, ya ben satış yapamıyorum, bir sorun var, bana yardımcı olur musunuz talebiyle gelen mağazaların %99'unda zaten bu kısım olmuyor. Bu bir tesadüf değil. About Us kısmı Etsy satıcısı için bence en önemli bölüm. Çünkü Etsy ruhunu yansıtabileceğiniz, Etsy ruhuna kendinizi katabileceğiniz, ben burada olmayı, bu site içinde bulunmayı hak ediyorum, bu konsepte uygun bir satıcıyım mesajını verebileceğiniz ve kendinizi kanıtlayabileceğiniz tek alan. Buradaki performansınız hem algoritmayı etkileyecek, yani daha üst sıralarda çıkmanıza yardımcı olacak, hem de müşteri gözünde karizmanızı satıcı olarak artıracaktır. Burayı boş bırakmak intihar gibi bir şey. Doldurmak çok mu zor? Hayır, çok kolay. Hem malzeme bulmamız lazım tabii. Buraya hem görsel malzeme hem de yazılı malzeme, fikir malzemesi üretmemiz gerekiyor. Biz gerçekten öyle biri olmak zorunda değiliz. Gerçekten dedemiz sabuncu olmak zorunda değil. Sabun satıyoruz diyelim. Hakikaten büyük dedem sarayda padişahın sabuncu başı olmak zorunda değil. Ama bu hikayeyi yazabilirim, değil mi? Nasıl yazabilirim? Hayal gücümle yazabilirim veya ChatGPT'den yazabilirim. Tabii kontrol ederek. Bir hikaye oluşturmam lazım. Bu hikayede tabii ki gerçek hayattan nüveler de olabilir, özler de olabilir. Ama biraz da hayal gücümüzü kullanabiliriz. Önemli olan tutarlı olması. Üretim yerimizin videolarını koymalıyız. Göstermeliyiz bunu müşterimize. Hem Etsy'de hem sosyal medya kanallarımızda. Çünkü Etsy müşterisi otantiklik istiyor, tarz istiyor, el yapımı olmasını istiyor. Yoksa Amazon'a gider zaten. Ucuzluk isteyen Amazon'a gider zaten. Burada istediği şey, ya ben öyle bir şey alıyorum ki bu özel yani. Dünyanın öbür ucunda bilmem nerede adam küçücük atölyesinde bir şey üretiyor. Ben de bunu alıyorum, işte sevgilime veriyorum. Bak bu hikaye. Yani bir hikayesi var bu olayın. Yoksa Amazon'dan sipariş ver 2 günde kapısına. Bu değil mesele. Adama istediğini vermem lazım o zaman. Müşterim eğer otantiklik istiyorsa otantiklik vermeliyim ki daha çok satışa ulaşabileyim ve markam başarılı olsun. O yüzden About Us kısmını, sıkça sorulan sorular kısmını, bu gibi mağazamızdaki bölümleri mutlaka doldurmalıyız ve biraz önce söylediğim marka inşası çerçevesinde mantıklı bir şekilde doldurmalıyız.
Mağaza politikaları da önemli bu noktada. Mesela öyle sorular geliyor ya hem WhatsApp grubumuzda hem de yorumlarda. Müşterime işte ürünü yolladım, anlaştık baştan. Benden işte şöyle bir ürün istedi, kişiselleştirme falan. Tam istediği gibi bir şey yaptım. Ürün gitti, bana mesaj atmış, ben iade istiyorum, ürün istediğim gibi olmadı. Şimdi bu tür durumlarla karşılaşmamak istiyorsanız veya karşılaştığınızda para iadesi yapmak zorunda kalmamak istiyorsanız, elinizi güçlendirmek istiyorsanız, işte mağaza politikalar bunun için var. Diyeceksin ki kardeşim kişiselleştirilmiş ürünlerde benim şöyle sıkı bir politikam var. Baştan müşterim bütün isteklerini açık ve net bir biçimde bana iletmeli. Ben ürünü, bak burası çok kritik şimdi söyleyeceğim şey. Ben ürünü kargoya vermeden önce fotoğrafla ürünü gösteririm müşterime. Müşterim onay verirse kargoya veririm. Buna rağmen müşterim beğenmezse iade kabul etmiyorum. Veya şunu da diyebilirsin daha insaflı olmak istiyorsan. İade kabul ediyorum ama kargo masrafı müşterime ait. Şimdi sen bunu bu şekilde yazarsan biraz önce bahsettiğim o durumu yaşasan bile Etsy seni haklı bulacaktır. Case açıldığında müşteri tarafından. Çünkü sen şunu diyebilirsin. Ben mağaza politikamda bunu belirttim. Kişiselleştirilmiş ürünlerde iade kabul etmiyorum veya kargo ücreti müşterime ait. Bu tür durumlarla karşılaşmamak için mağaza politikalarını meşrebinize göre, üretim tarzınıza göre, biraz önce verdiğim örnek illa uygulamak zorunda değilsiniz. Başka bir şey de olabilir. Çünkü ne ürettiğinizi bilmiyorum, ne sattığınızı bilmiyorum. Ben genel örnek verdim. Sattığınız ürüne göre bu gibi mağaza politikaları oluşturup yayınlayabilirsiniz, yayınlamalısınız da. Bir diğer konu arkadaşlar, bunu da görüyorum. Çok sık değil bu arada. Hani böyle çok sık gördüğüm bir hata değil ama rastlıyorum. Mağazaya Türkçe yazmış arkadaş. Ürün açıklamalarını falan. Niye yaptın diyorum. Ben İngilizce bilmiyorum diyor. Bir de zaten müşteri diyor şeyden bunu çevirmiyor mu diyor. Google Translate'ten veya Etsy bunu otomatik çevirmiyor mu falan. Ya buna ne gerek var ki? Velev ki öyle olsun. Tamam, Etsy otomatik çeviriyor olsun. Veya müşteri Translate'le çeviriyor olsun. Velev ki öyle olsun yani. Senin İngilizce bilmemen bir engel değil ki. Google Translate diye bir şey var. Bunu herkes biliyor. Teknolojiyle alakası olmayan biri bile bilir yani, Google Translate duymuştur. Yapay zeka var. İngilizce bilmene gerek yok. Metni koy oraya. Ben İngilizcesini istiyorum. Ve hatta şey de, ben bunu Etsy'de yayınlayacağım. Etsy'de ürün açıklaması olarak ona göre bir üslupla çevir. Yani birebir çevirme. Gerekirse değişiklik yapabilirsin yani. Etsy'ye uygun olsun gibisinden. 3 saniyede hazır. Niye Türkçe yazıyorsun? Ne gerek var buna? Bu riski almaya. Bu bir zarar. Gerek yok. Kendi ayağına sıkıyorsun yani. Çözümü var.
Şimdiye kadar anlattığım her şeyin çözümü var arkadaşlar ve çok kolay. Bu hataları yapmayalım. Yaptıysak da şimdi bu videoyu izledikten sonra düzeltelim hızlıca. Bunu sona ekledim çünkü bence en önemli konu bu. Kendi stratejinizi oluşturmalısınız. Şimdiye kadar anlattığım konular genel meseleler. Yani aşağı yukarı her ürün grubunda işe yarayabilecek şeylerdir. Yani işte anahtar kelime şu bu ürün sattığın ürüne çok da bağlı bir şey değil. Ama şunu söylemek istiyorum. Benim tecrübem sadece sattığım ürün gruplarıyla ilgili. Senin sattığın ürün tamamen farklı olabilir. Hiç alakasız bir şey olabilir. Öyle şeyler satılıyor ki size aklına bile gelmez. Ya bunun ürününü mü yapmışlar diyebilirler. O yüzden kendi stratejini oluşturman büyük önem taşıyor. Ve e-ticarette tek bir doğru yok. Bilimsel böyle fact şeklinde, işte hakikat şeklinde bir şey yok. O yüzden YouTube'da başka yerlerde konuşan insanlar aslında sadece kendi tecrübelerini anlatıyorlar size. Ben de dahil. Benim tecrübelerim senin mağazanda işlemeyebilir. Çünkü benim anlattığım konu senin mağazan için, senin ürün grubun için belki de tam tersi zararlı olabilir. Anlattığım şeyler arasında genel konular, tabii ki onları uygulayabilirsin. İşte ürün fotoğrafı nasıl olmalı, ürün açıklaması nasıl olmalı, bunlar ayrı ama bazı şeyler de vardır ki hakikaten nevi şahsına münhasır, kendine özgüdür. O yüzden deneye yanıla, hatalardan ders çıkararak, müşteriyle iletişim konusunda tecrübe edinerek kendi stratejini oluşturmalısın. Senin sattığın ürün grubunda belki de müşteriye çok da yüz vermemek gerekiyor olabilir. Bazı ürün gruplarında da müşteri ne derse kabul etmek daha doğru olabilir. Şimdi şöyle bir örnek vereyim. 5 dolar maliyetli bir takı satıyorsan kardeşim, bunun desisi küçüktür diye tahmin ediyorum. Kargo maliyeti de düşüktür. Bu durumda müşteri yamuk yaptığında, ters yaptığında, gıcık bir müşteriye denk geldiğinde bir yıldız almaktansa, o riski almaktansa müşterinin suyuna gitmek, o ne derse he demek, iade istediğinde tabii kardeşim hemen yapıyorum demek daha doğru olabilir. Ama ürünün 1500 dolar maliyetli işte mermerden bilmem böyle sanat eseri bir şeyse, atıyorum yani 1500 dolarlık, bu durumda müşterinin suyuna gitme. Çünkü bir yıldız vermesi tamam kötü bir şey ama 1500 dolarlık zarar etmek seni zor duruma sokabilir. Sorun değil. Bir yıldız mı aldın kardeşim, mağazanı kapat, yeni mağaza aç. Önemli değil. Çünkü sen zaten o ürün grubunda hiçbir zaman mağazan böyle 100.000 satışa falan ulaşmayacak. Sen az satacaksın, yüksek kâr edeceksin demektir. Yani örnek veriyorum, senaryo kuruyorum. Sen 1500 dolar maliyetli bir ürünü mesela atıyorum 6000 dolara satıyorsun. Senin için ayda 2 sipariş bile büyük başarı, değil mi? Bu durumda müşterinin çok da nazını çekmene gerek yok. Kendini ağırdan satabilirsin. Ama 5 dolarlık takı satıyorsan çok müşteriyle polemiğe girme, sorun yok.
Lanet olsun de, kargo da yollama de, sen de kalsın ürün diyebilirsin. Çünkü o seni çok yormaz. 5 dolar artı kargo maliyeti 10 dolar olsun. O seni üzmez de. Yeter ki bir yıldız alma. Hele takıda mesela o örnekte takıda 5 yıldızlı yorum. Review status yani aldığın yorumların durumu çok çok daha önemli. Ama öbür durumda biraz önce dediğim gibi bir yıldız verse bile gerekirse mağazayı kapat. Çünkü zaten 3-5 satışın vardır. Yeni mağaza aç. Evet, kendi stratejini oluşturdan kastım buydu. Diğer 9 adımı da şu an bu videoyu izledikten sonra arkadaşlar kendi mağazanızda test etmenizi öneriyorum. Mutlaka içinden bir ya da iki tane en az sıkıntılı bir şey çıkabilir. En azından faydalı bir check yapmış oluruz, kontrol etmiş oluruz mağazamızı ve geliştirmiş oluruz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.